Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün videoyu biraz geç açıyorum. Saat şu an dördü beş geçiyor. İnce öğ-, şey, e, akşam yemeği diyelim artık. Öğününü şu an veriyorum. E, yine kabak, şey kabak demişim. Patates kroket yaptım. Şöyle göstereyim İnci'ninkileri. Böyle aynı tariften. Sadece biraz daha fazla yaptım ki ben de yerim diye. E, şimdi onun yemesini bekliyorum. E, tabii hepsi tuzsuz. E, kendime yerken biraz tuz atacağım artık. Bu ara, bu iki gündür falan İnci'nin çok fazla yiyesi yok. Aslında güzel yiyor da. Ee, şey, bir iki kere ağzına götürüyor, sonra bir daha götürmüyor. Ben de artık elime kendim destek yapıyorum ona. Bugün kahvaltı da çok fazla yiyesi yoktu. Muz falan koymuştum. Ee, çok yemedi. Ben artık kaşıkla birazcık şey minik minik kestim böyle şey muzu. Ee, öyle birazcık ona kaşıkla yedirdim. Öyle salatalık koymuştum. Salatalığı yemek istemedi. Salatalığı da böyle iri rende yaptım. Ee, birazcık zor yedi. Ee, belki daha minik bir rende, rende yapsaydım bilemedim ama dişleri yokken ben salatalık veriyordum. Böyle salatalığın iç kısmını veriyordum. Böyle dış kısımda hani çekirdek kısmı oluyor ya, orayı veriyordum İnci'ye ve onu güzel bir şekilde yiyordu. Ayaklara bak. <laughs> Şöyle göstereyim. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl oturmak ya böyle? Hı? İnci de burada. Yok üzülmedi. Biraz da yoğurt çıkardım. Yoğurttan da böyle takviye yapacağım şimdi öyle. Öyle. E, akşama da yemek yapmayacağım. Dünden kıymalı patates yemeği yaptım. Biraz bezelye falan koydum. Öyle güzel bir yemek olmuş. E, dün sadece yoğurtla ekmek falan yedik o şekilde. Çok fazla ağır olsun istemedik pilavla. E, belki benim canım makarna istiyor. Belki bir makarna yaparım. Belki de yapmam artık, bilmiyorum. Şu an Zeki de yerim falan derse yaparım. Öyle. E, bugün de size vloglamak istedim. Böyle videoyu açtım. Bugün yirmi sekiz Ekim. Yarın yirmi dokuz, bakalım Zeki yarın evde mi olacak? Öğleden sonra mı gelecek? Yarım gün mü çalışacak? Bakalım, muhtemelen fabrikalar kapalı olacak. Öyle. Şurada da mutfağım toplu zaten. Bir işim yok. Bir tek bunları fırına koyacağım. O kadar. Öyle, ben şimdi İnci'yi takip edeyim. Yesin güzelce ne? Değil mi? Sonra görüşürüz. Size şöyle evimizin son halini gösteriyorum. Biz artık köşe takımına geçiş yaptık. Çünkü havalar soğudu. Ee, şöyle. Eskiden tabii ki toplu, şu ne şişeler olur, ne yelekler olur, ne bezler olur, değil mi? Şimdi böyle birazcık renklendi evimiz. Değil mi annem? Bu arada saati göstereyim. Ee, saat altıya beş var. İnci'yi ben yıkadım. Çok fazla yemek yemek istemedi çünkü uykusu varmış. Ben anlayamadım. E, çünkü uykudan da yeni uyanmıştı aslında. E, uykusu varmış. Seni buraya oturtturayım, gel. Hoppa. Ondan sonra Ee, ne diyordum? Uykusu varmış. Yemeğini yedirdim. Sonra e, bir banyo yaptırdım. Sonra bir yarım saat kırk dakika kadar uyudu. E ben de orada işte mutfağı toplamamıştım. Hemen mutfağı toplamaya gittim. Öyle sonra uyandı. Ben de orada kendime kahve yapıyordum. Kahvem kaldı. Biraz daha uyutmaya çalıştım belki uyur diye ama e, şey uyumadı. Olsun artık. Öğlen de uyudu. Bugün üç üç uyku sayılır mı artık? Bu son uyku yaptığı sayılır mı bilmiyorum ama üç uyku uyumuş oldu. Böyle şuradaki de çiçekleri daha kaldırmadım. Ee, bir şunları yürüteçle bozdu. Geçen bozmuş da toplamadım daha. Ee, zaten bu ulaşamaz da. Artık bunları biraz daha şöyle hareketlendiğinde kaldırırım. Şimdilik güzel duruyor görüntüsü. Böyle oyuncaklarımızı da buraya yaydık. Şimdi oyun zamanı oynarız artık. Ben de Zeki arada dedim makarna var. Tek elimizde çeşit. <laughs> En kolay yapılabilir. Ben de canım aslında makarna yemek istiyor. Bir makarna yapacağım yemeğin yanına. Ne oldu? Baba nerede İnci? Nerede baba? Nerede annem baba? Söyle baba. Ba baba. <laughs> Biz şimdi hep görüntülü konuşuyoruz ya. O yüzden şey telefon çalınca böyle İnci çok heyecanlanıyor. Ee, ve herkese de görüntülü konuşacağını artık düşünüyor ne yapıyorsa. Ee, bazen böyle annemlerle falan konuşuyoruz hoparlörde. Şey telefonu böyle şey bakmaya çalışıyor yani ama tek babasıyla görüntülü konuşuyoruz. Annemlerle görüntülü konuşmuyoruz. Öyle. İnci baban? Aa. Nerede baba? <laughs> Sana ben yelek giydireyim. Böyle işte e, evimizin son hali bu şekilde. Zaten evimi temizlemiştim. Dün gece de bir halısını serdik. E, öyle şimdi artık burada oturacağız. Ta iki bin yirmi birin e, yazına, kışına kadar buradayız. Yok, yazına kadar buradayız. Baharda oraya geçeriz. Ne zaman havalar çok sıcak oldu mu? Çünkü şu camdan e, çok fazla güneş geliyor yani. Bu camdan, bu taraftan aşırı güneş geliyor ve burası çok sıcak oluyor yazın. E, hiç oturulacak gibi olmuyor. Öyle. O zaman ben şimdi gideyim kahvemi içeyim artık. Makarna yaparken gelirim. İnci bay bay yap. Alkış. Alkış kızım. Alkış kızım. Aferin sana. Bizim bugünlük de soframız böyle. Ben kendime sarımsaklı yoğurtlu e, salçalı yaptım. Zeki ketçapla savaş veriyor. O da ketçaplı yiyor. Ay. Yemeğimiz de bu kadarcık kaldı. Artık ben çok yiyesim yok çünkü tek tabağa koydum. İnci de burada. <laughs> Çünkü babası oturttu.
Kız nasıl oturtturdu baban seni?
Ne oldu anneciko? Ee, o da ona da tek yoğurt yedireceğim eğer, eğer yemek isterse.
Baba.
Böyle bizim bugünlük menümüz. Değil mi kuzum?
Niye uykun, uyku, aslında uykusunu da uyudu ama göz altları bugün böyle kırmızı gibi.
Çok muydu acaba? Elimle mi karıştırayım?
Ha çok uyumadı ki. Ha? Elinle mi? <laughs> Kaşık koymayı unutmuşum. <laughs> Zeki üstün var ya salça.
Kızım. Ya sıktım ya, ondan öyle olmuş. Değiştirirsin artık.
O zaman bize afiyet olsun. Ben geldim, İnci'yi uyuttum. Yaklaşık yarım saat kırk dakika kadar oldu. Birazcık oturduk. Şimdi kendimize kahve yaptık. Ee, birazcık kahve içeceğiz. Ondan sonra
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
<laughs>
Sen mi yaptın?
ee, makine yaptı. Neyse. Ee, öyle şimdi oturacağım, birazcık dinleneceğim. Bu arada İnci'nin uykuları saat sekiz buçuğa doğru kaymaya başladı. E, son uykusunu uyumadığı için bilmiyorum ama e, biraz beni sıkıştırıyor. Çünkü tam yemek yiyoruz, topluyoruz derken o anda hemen gidip İnci uyutmak şey biraz orada yoruluyor. <laughs>
Ne oldu ya? Bir şey diyor ben.
Ya <laughs> saçma bak ya.
<laughs> Allah Allah.
Sus. Ee, öyle işte. Bilmiyorum, belki son uykusunu uyumadığı için olabilir ama. <laughs>
Sus diyor. Sesimi duyan var. Ben bir şey mi dedim? Konuşmadım ki zaten.
Zeki de burada kahve içiyor da. Böyle işte. Ee, şimdi oturdum burada. Hatta şöyle oyuncaklarımızı da göstereyim. Şu şekilde şöyle toparladım her yeri.
<laughs> Eve ben geldim içtim aldım.
Ee, <laughs> aslında böyle oyuncak kutusu dediğim gibi almak istiyorum ama e, arkadaşlar yorumlarda şey yazmışlar.
<laughs> Herkes tanıyor.
Ikea'daki oyuncak kutusu diye fikir vermişler. O aslında Ikea hep aklımda olan bir yer. Hani bir şey eksik olunca hani dekor mekor dekor falan gitmek için ama tabii daha oyuncak bölümüne daha tam geçmediğimiz için aklıma gelmedi. Belki ileriki zamanlarda onu alabilirim. E, çünkü şey yani oyun yaşı bayağı bir on yaşa kadar falan gideceği için e, bayağı dağınıklığı toplayacak. Çünkü ablamlar da falan da aldı. E, bayağı dağınıklığı topluyor açıkçası. E, ama yine hem ona bakarım hem BİM'de, BİM'e gelirse istediğim model ona bakarım. BİM'e ya da A yüz bir artık. Şimdilik böyle kalsın artık, yapacak bir şey yok. Çok da dağınık durmuyorlar yani şu şekilde. E, bir de eksiklerimiz var. E, işte pirinçti, mercimekti, bulgurdu. Bir onları yazacağım. Bak hala gülüyorsun. <laughs> Bir onları not alacağım ki hani gidersek aklında bulunsun. Ee, o kağıdı alıp çıkayım diye. Çünkü bayağı eksiğimiz var. Onları hepsini yazayım. Sonra artık görüşürüz. Muhtemelen bu videoya yarına devam ederim. Ee, yarın da böyle kahvaltıyla yarın ne yemek yapacaksam size onları çekmeye çalışırım. O zaman görüşürüz. İkinci günden herkese merhaba. Saat şu an on bire beş var. Zeki bugün e, yirmi dokuz Ekim'den dolayı bir yarım gün evde kahvaltı yapıp birazdan gidecek. O zaten kahvaltısının çoğunluğunu yaptı. E, o ara İnci uyanınca ben de ona kahvaltısını hazırladım. Normalde on bir buçukta uyanıyor. on bir buçuk on ikiye doğru ama bugün benim kahvaltı yapacağım an hemen uyandı.
Babam.
Annem. Sonra bir de gece üçten beşe kadar oturduk. Beş buçuğa kadar oturduk.
Hani dörtten altıya kadardı.
Ne atıyorsun ya? <laughs> Hayır. Öyle işte. Burada da kaşarlı salya bırakmışsın.
Bıraktım bir kısmını işte.
<laughs> Kaşarlı yumurta yaptık böyle.
Ayıp.
Domates, zeytin, peynir. Bir de boyoz falan aldık. Öyle biz şimdi kahvaltımızı yapalım. İnci'ne kahvaltısı olsun, o da yapsın. Sonra görüşürüz.
İnci. C E. İnci. Yum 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 yum.
<laughs> Zorla geliyor.
İnci. İnci. Bak. İnci. Bırakmışım.
Ben şimdi kahvaltıdan sonra ablama geldim. Zeki işe gitti. Burada Halil Efe ile beraber kahve içeceğiz. Şimdi ablam kahve yaptı sağ olsun. Ee, o da aslında çalışıyor ama işte e, bayram diye izinli. Böyle.
İnci.
Biz eve geldik ablamdan birazcık oturduk. Baktım İnci uyumuyor. Aslında biraz uyutmaya çalıştım ama uyumayınca dedim eve geleyim. E, uyutayım ama evde de bir on dakika kadar uyudu. Sonra bir daha uyumadı. Ee, aslında uyumuştu da ben e, böyle yüzüstü gibi yatıyor. Öyle yatınca da, da e, rahat nefes alamaz diye ben de birazcık onu düş şöyle döndüreyim dedim ama tabii o da uyandı. Tekrar da uykuya dalmadı. Ee, artık yapacak bir şey yok yani, ne diyeyim, bu uykular ne zaman düzelecek bilmiyorum. Geceleri de e, dün gece mesela bayağı o dört, üç, üçte uyandı. Beş buçuğa kadar oturduk. E, ağlamıyor da, neşesi gayet yerinde, oyun oynadık işte, C E yaptık falan. E, öyle geçti yani. Bilmiyorum. Ön dişler bayağı beyazlamış yani. Hem şişmiş şu damak kısımları. E, hem şişmiş hem de bayağı bir beyazlamışlar. Umarım böyle onlar çıkar. Diğerleri daha yavaş yavaş gelir. Bu kadar ikisi üst üste biraz bizi çok yordu açıkçası. E, çok şükür ağlaması yok ama tabii gece uykularına e, biraz da olsa şey yapıyor. Ağlayarak uyanıyor. O da beni üzüyor yani. E, hani inşallah kısa sürede şu dişi atlatırız. Zeki işe gitti zaten söylemiştim. Ben de hemen şöyle belki saçlarımı düzleştireyim diye çok istiyorum ama belki de örerim. Kolaylık olur. Bir yere çıkmayız. Hava çünkü serin gibi ama bir markete gitsek aslında çok iyi olacak. Onda gider miyiz bilmiyorum. Çünkü market Zeki'nin dükkanı orada. Tekrar buraya gelip tekrar dükkanın oraya gider mi artık bilmiyorum. İnci de burada böyle oynuyor şimdi kitaplarıyla. Ben de o uyurken hemen evi toparladım. E, brokolileri sirkeli suya koydum. Bugün brokoliyle yoğurt yapacağım ona. E, güzel oluyor çünkü. Hem onu yesin. E, babası gelene kadar da yani yemiş olur.
Sonra belki tekrar uyutmaya çalışırım bir, bir saat sonra. Yani bir buçuk, yani tamam aynen saat şu an üç, üç buçuğa doğru geliyor. E, dört buçuk gibi beşe doğru tekrar bir uyutmaya çalışırım. E, çünkü akşamüstü uykusunda uyumayınca gece sek-, akşam sekizde bana başlıyor şey, e, göz ovuşturmalar, kulak çekiyor falan böyle. E, uyku huzursuzluğu başlıyor. Ha diyorum ben de şimdi çok da erken uyuyunca güne erken başlıyoruz. E zaten biz geç yatıyoruz. Öyle işte yani bütün günlerim İnci ile beraber, İnci kuzumla beraber. Eh, ne oldu? Aa, ne oldu annem? Bay bay yap. Bay bay yap. Gel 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 babası. <laughs> Nerede baban? Öyle işte ben hatta şimdi gideyim. Bayağı çünkü on dakika da geçti e, suda beklediği brokolilerin. Onları suya şey e, buharda haşlayacağım bu sefer. Bakalım inşallah lezzetli olur. Geçen buharda haşladığımın yaprakları biraz daha böyle acımtırak olmuştu. E, o yüzden suda haşlamışım. Şimdi tekrar bir buharda haşlayacağım. Biraz da yoğurt çıkarmıştım yanına. Öyle. Bu sabah da kahvaltısını aslında güzel yaptı. Peynirli omlet yaptım, onu yedi. E, yarım armuttan işte bir tane bir dilim falan kaldı. Güzel yedi. Öyle. E, bu ayın şu an biz sekizinci ayımızdayız. sekizinci ayın sonlarına doğru da e, üç öğüne çıkarmaya çalışacağım bakalım. üç öğüne çıkınca neler yapacağım bilmiyorum ama muhtemelen e, ben artık yavaş yavaş böyle şey kıymalı tariflere, e, balık tariflere geçmek istiyorum. E, çünkü onların da e, nasıl diyeyim, hem vitaminini alsın istiyorum, e, hem de artık çok fazla tarif şeyim kalmadı. E, zaten biraz daha şöyle şimdi böyle ayaktayız. Ha, ne oldu? Ee, yani biraz daha böyle yemeğe alıştığı için e, aslında artık şey diyorum. Hani ıspanak yemeği yapayım mesela. E, ben yedirsem falan hani acaba bu yönteme karşı gelmiş olur muyum çok merak ediyorum. Çünkü artık böyle zorlanıyoruz ama o besinlerin de e, vitaminini alsın istiyorum açıkçası. Bakalım, bilmiyorum nasıl olacak. Hep böyle pankek, e, nasıl ben de şöyle oturayım. Hep sürekli böyle pankek falan böyle yapmak birazcık zor oluyor açıkçası. Işık da çok geliyor. Şöyle ayarlayalım. Ay çok kapandı İnci. Heh. Annem.
Hmm, gel gel gelince. Gelince gelince gelince. Gelince gelince gelince. Şunun tipe bakın ya Rabbim. Böyle işte. Ben gideyim brokolileri koyayım. Sonra artık babası da babamız da bugün erken gelecek. Aslında gitmese olurdu ama ha, bu arada biz araba koltuğunu almadık. Elimizde bir araba koltuğu vardı. Gel. E, elimizde bir araba koltuğu vardı. E, E-Bebeğin markasının. E, onu taktırdık. E, bilmiyorum ne kadar kullanışlı olacak, ne kadar kaliteli. E, yani baktım aslında çok da kötü yorumları yok ama tabii ki bir bu Be Safe falan markaları var ya, Chicco'nun gibi. E, muhakkak kaliteli değildir. E, ne oldu? O yüzden Zeki onu gitti hem taktırdı arkadaşına. Bakalım. Hem geldiğinde onu da gösteririm. Eğer dışarı çıkarsak gösteririm. Hem İnci'yi bir içine oturttururuz. Ben dün akşam oturtturdum, baktım hani taktırmadan da. E, biraz böyle ayarını yaptım. Güzel aslında, rahat duruyor içinde, öyle rahatsız durmuyor ama biraz daha böyle ayaklarını e, bak <laughs> biraz daha ayaklarını böyle e, nasıl diyeyim, nasıl böyle ana kucağında ayakları da böyle komple içinde oluyor. Hani öyle bir koltuk olsa daha e, güvenilir bir şekilde, yani aslında daha vicdan rahat bir şekilde oturacağım ama bu da en azından güzel. E, o zaman biz gidelim bu hanımefendiyle e, brokolisini koyalım, gelelim. Ben şimdi İnci'nin brokolisini hazırladım. Biraz da yoğurt koydum. Ve yemeğe başladık. Afiyet olsun annem. Şimdi çok fazla çekmeyeceğim çünkü şey e, dikkati dağılıyor. Te, te, e, bir şey telefona bakmak istiyor. Hem size böyle göstermek istedim. Ya annem hadi. Ha. Hadi ya aşkım. Hadi bize afiyet olsun. Ben şimdi İnci'yi uyuttum. Geldim, saat dokuzu beş geçiyor. sekizde uyuttum. Bir saat boyunca. Aslında hemen uyudu da bir saat boyunca işte tekrar gidip uyandım. Tekrar uykuya dalmasına yardımcı oldum. Şimdi birer kahve yaptık. Akşam yemeği olarak da köfte ekmek yedik. Köfte çıkarmıştım. E, bugünlük böyle e, yarı kahvaltı, yarı böyle ekmekli bir şeyler yedik. E, İnci hiç uyumadı. Yemekten sonra da uyumadı. O yüzden erken uyudu. E, biraz da zor uyudu ama e, bakalım yarın nasıl olacak bilmiyorum ama yarın muhakkak akşamüstü uykusunu uyutmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla eziyet oldu. Gözleri falan çok kızardı. Biz de yorulduk. Ee, böyle aslında uyusaydı hani biz yemek yerken uyanırdı falan derken bir kahve içmeye çıkmak çok istiyordum. O yüzden kendi saçımı bile yapmadım yani. Çünkü uyu- uyumadığı için. Ee, böyle bugünlük videoda çok konuşmuşum. Az önce editlerken fark ettim. Kapanış yapmadığımı fark ettim. Hemen kahve yaptım geldim.
E, son bir de size bir şey atmak istiyorum. Biz şimdi geçen soda almıştık. İşte dün aldı. Bugün işte aldığımız gün açtık. E, sodanın tadı çok tuhaftı. E, neyse sonra Zeki işte şikayetini belirtti sarı kısa. Ondan sonra
Şikayet değil ya. Daha önceden de böyle bir sıkıntı yaşamıştık.
dur anlatacağım.
Ha.
Şikayetini belirtti. E, tekrar böyle e, herhangi bir ne denir bir şey istemeden e, yine de tekrar bir yirmi dörtlü soda gönderdiler.
Tamam.
E, bu daha önce bizim başımıza da gelmişti.
Aynen.
O zaman böyle daha çok almıştık. E, her e, iki koli falan almıştık. yirmi dörtlü değil mi? kırk sekiz tane falan yapıyor.
Evet.
Öyle almıştık. E, onların hepsi bozuk çıkmıştı. Ya, bozuk değil de böyle şey tadı bir tuhaftı, böyle klorlu gibiydi. E, sonra hemen böyle bayağı koli koli e, işte elmalı, limonlu falan böyle bir sürü soda göndermişlerdi sade. E, böyle müşteri memnuniyeti diye. Sizin de aklınızda bulunsun. E, bu sefer aldığımız soda, soda da kötü, kötü çıkınca bugün de bir koli göndermişler.
Hı? Hı, tam bozuk olanı değiştirdiler.
Bugün de bir koli.
Geldiler dükkana.
Boz, aynen, bozuk olan da aynen dediler o elinizdekini de atın. Öyle yani. O zaman ben hemen videoyu editliyorum çok fazla konuşmadan çünkü çok yorgunum. Uykusuz değilim de yani yorgunum, böyle biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Ee, kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.